Merhaba arkadaşlar. Bugün de size bir çanta sapı yapacağım. Çanta sapının boyunu arkadaşlar 1 metre 20 santim olarak alacağım. Olmasını istiyorum. Onun için de kestiğim ipin ebadı aşağı 9 metre 60 santim olacak. Ama ben bunu 10 metre olarak keseceğim. Şimdi ipimi kestikten sonra bu şekilde kancalarım var. Kancalara ipimi takıyorum. Şöyle tepeden indiriyorum. Arayı açıyorum ve çekiyorum. Bunun için 4 tane 10 metre ip kestim. Şöyle istiyorum tepeden inecek. Tepeden indiriyorum. Arayı açıyorum. Şunu yakalayıp aşağıya doğru çekiyorum. Evet. Gördüğünüz gibi. Şöyle yapıyorum bakın. Evet. Şuradan şöyle iki tanesini alıyorum. Buraya bir tane örümcek örüyorum. Şöyle sol elimin olduğu taraftakini D harfi haline getirdim. Sağdakini üstten, alttan, aradan geçirdim ve yukarıya sıkıştırdım. İkinciyi aldım. Sağ elimin olduğu taraftakini D harfi haline getirdim. Sol elimin olduğundakini alttan, aradan geçirip şöyle yukarıya sıkıştırdım. Şimdi bunu ördüm. Bırakıyorum. Şimdi şuna geldi sıra. Bunu da alıyorum. Sol elimin olduğu taraftakini D harfi haline getirdim. Sağdakini üstten, alttan, aradan geçirdim ve yukarıya doğru şöyle sıkıştırdım. Sonra bunu aldım. Sağ elimin olduğu taraftakini D harfi haline getirdim. Sol eliminkini üstten, alttan, aradan geçirdim ve yukarıya sıkıştırdım.
Şimdi bakın iki tane burada örümcek düğüm ya da namı diğer kare düğüm olur. Şuradan iki tanesini alıyoruz. Şuradan iki tanesini alıyoruz. Şu ortadakine yine bir kare düğüm yapıyoruz. Şöyle D harfi haline getirdim. Üstten, alttan, aradan geçirdim ve yukarıya sıkıştırdım. Yine sağ elimin olduğu taraftakini D harfi haline getirdim. Üstten, alttan, aradan geçirdim ve bu şekilde yukarıya sıkıştırdım. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi ayırıyorum. 4 tane bu tarafa, 4 bu tarafa. Şimdi buradakini örüyoruz. Arzu ederseniz arkadaşlar çanta sapını mesela şu kısımlarına boncuk koyabilirsiniz. Bakın. D harfi haline getirdim. Üstten, alttan, aradan geçirdim ve yukarıya sıkıştırdım. Şimdi bunu şekilde yapıyorum bunu. Evet arkadaşlar, bakın şimdi bunu örüyorum. 4 ipimi aldım. Sol elimin olduğu taraftakini D harfi haline getirdim. Sağ elimin olduğu taraftakini üstten, alttan, aradan geçirdim ve yukarıya sıkıştırdım. Aynı şekilde şöyle tutuyorum. Sağ elimin olduğu taraftakini D harfi haline getirdim. Sol elimdekini üstten, alttan, aradan geçirdim ve yukarıya sıkıştırdım. Bu şekilde arkadaşlar bunu istediğimiz boya gelene kadar öreceğiz. Şimdi ortayı örüyorum. 2 tane bundan aldım. 2 tane bundan aldım. 2 tanesi ortada kalıyor. Sol elimin olduğu taraftakini üstten, alttan, aradan. Evet.
Şu kısımlara mesela boncuk koyabiliriz. Ya da şu orta kısımlara boncuk koyabiliriz. Bununla bileklik yapılır. Bununla çanta sapı zaten yapıyoruz. Telefon tutamağı yapılır. Yani bununla her şey yapılır arkadaşlar bu şekilde. Anahtarlık yapılır. Bu şekilde dilediğimiz boya gelene kadar öreceğiz. Evet, bakın aşağı yukarı sonuna geldim. Sonra şu kancaya da takacağım ve çanta sapım bitmiş olacak. Şöyle şuraya bir iki sıra daha örebilirim. Sol elimin olduğu taraftakini bu şekilde tutuyorum. Sağdakini üstten, alttan, aradan geçiriyorum ve şuraya şöyle sıkıştırıyorum. Bunu da böyle alıp aynı şekilde buraya sıkıştırıyorum. Evet. Şu vaziyette. Tamam. Sonra bunu alıyorum. Aynı şekilde sol elimin olduğu taraftakini L harfi haline getirdim. Sağdakini üstten, alttan, aradan geçirdim ve buraya böyle sıkıştırdım. Bu sefer sağ elimin olduğu taraftakini yaptım. Soldakini üstten, alttan, aradan geçirdim ve buraya sıkıştırdım. Şöyle. Şimdi şu kancayı takmaya geldi sıra. Kancayı takmak için şöyle yapıyoruz. Şöyle şunu yakaladım. Şuradan aşağıya soktum. Şu vaziyette. Şunları alıyorum. Bunu bu şekilde tutuyorum. Bakın arkadaşlar. Bunu bu şekilde tutarken şunu şöyle ediyorum. Şu vaziyette ve şuradan tekrar yukarıdan aşağıya sokuyorum. Şuradan bak şöyle aradan çekiyorum. Bakın buraya sıkışacak bu.
Bakın. Gördünüz mü? Bakın. Şimdi şuna geldi sıra. Bunu şöyle itiyorum. Şuna geldi sıra. Bunu yukarıdan aşağıya indiriyorum. Çekiyorum. Ve bunu böyle alıp şöyle öne doğru çekiyorum. Şöyle öne doğru çekiyorum. Tekrar şu aradan içeriden sokuyorum ve ipin arasından şu vaziyette çekiyorum. Bakın. Bunların buraya sabitlenmesi bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Bu şekilde. Şunu da yapayım. Bir daha görün. Şöyle tepeden aşağıya indirdim ve çektim. Bakın. Şuraya şöyle sıkıştırdım. Şuraya sıkıştırdım. İpimi bu şekilde tuttum. Bu şekilde tutarken ipimi şunları kaldırıyorum. Bunu tekrar buradan içeriye soktum ve şunun içinden çıkarıyorum. Şöyle. Evet. Bunun içinden çıkarıyorum. Ve bütün bunları taktıktan sonra arkadaşlar bu ipleri iğneye takıp şu vaziyette bunu şunun içine takıyorum ve bakın şöyle çekiyoruz. Şunların hepsini yaptıktan sonra şöyle şu içinden, şunların içinden böyle geçerek buraya sabitliyoruz. Bununla ilgili size ben bir video daha çekeyim. Daha anlaşılır olsun. Ve sonra bu ucu yakıyoruz. Evet arkadaşlar, çanta sapı ile ilgili videom burada sona erdi. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.